Merhaba sevgili hanımlar. Örgü Limanı'ndan herkese selamlar ve sevgiler. <clears throat> Bugün size nazar boncuklu lif modeli yapmaya karar verdim. Ee, çok güzel ve çok şık bir lif ve çok beğeni alıyor. Bunun kese olan modeli de var. Ama bugün size normal öncelikle yuvarlak modelini yapacağım. Daha sonrasında uzun olanını ve kare olanını yapmaya çalışacağım. Üçlü takım olacak. Ee, bu sefer renklerimizi farklı kullanacağım. Mavinin başka bir tonunu kullanacağım. Evet hanımlar, şimdi başlayalım. Öncelikle sekiz tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi <clears throat> ve sekiz. Evet, şimdi üçlü fıstık yapıyoruz. Fıstığımızı sağlamlaştırıyoruz. Yoksa güzel durmuyor, dağınık duruyor. Aralara üç zincir çekeceğiz. Yeniden üçlü fıstık yapıyorum. Evet, ipimi sağlamlaştırıyorum. üç zincir. bir, iki ve üç. Üçlü fıstığımızı yapıyoruz. İpimizi de içinden yürüterek kaybedeceğiz. Daha temiz bir görüntüsü olacak. Sonradan temizlememize gerek kalmayacak hanımlar. altı tane olacak toplamda. beş oldu ve sonuncuyu yapıyorum.
Ve ipimi ilk yaptığım fıstığın tepesine batıyorum ve sabitliyorum ipimi. Evet, böyle bir orta oluyor. Şimdi hanımlar bir zincir çektim. Bu fıstığın tepesine bir tane fıstık yapıp kapatacağım. Üçlü fıstık. Evet. Bir tane daha yapıyorum tepesine. Sonra dibine bir tane daha fıstık. Ve ikisini bir kapatıyorum. Evet. Bu ipim biraz yaramazlık yapıyor. O yüzden şöyle yapıp şu tarafa alacağım. Şimdi araya üç zincir çekeceğiz. Diğer fıstığın tepesine batıyorum. Üçlü bir fıstık yapıyorum ve kapatıyorum. Tepesine bir tane daha fıstık yapıyorum. Evet. Dibine bir tane daha yapıyorum. Ve ikisini aynı anda kapatıyorum. üç zincir çekip karşı fıstığın tepesine batıyorum. Bir fıstık yapıp üzerine bir fıstık daha yapıp, evet, dibine bir fıstık daha. Evet hanımlar, ikinci sıramızda böyle. Başa gelip üçüncü sıraya başlayalım. Hanımlar, şimdi sarı ipimize geçeceğiz. Evet, şuradan ipimi sabitleyip örmeye devam edeceğim. Bir zincir çekiyorum. Yani bu sırada da aynı işlemleri yapacağız. Arttırmamız var. Farklı bir teknik uygulamayacağız. Tepesine bir zincir, tepesine bir fıstık.
Dibine bir fıstık. Aa, ipim koptu. Ben diğer sarıyı e, rengi açmadığı için evde başka bir sarım vardı. Sarı renkli ipim. Ona e, onu yapmaya karar verdim. Öbürkü biraz rengi boğdu. Güzel değildi. Ben bu daha açık bir sarı kullanmaya tercih ediyorum. Dibine bir fıstık yaptık. Karşıya geçiyoruz, bir fıstık. Üçünü bir kere de topluyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir tane tepeye fıstık yapıyorum. Dibine bir fıstık. Karşıya bir fıstık. Bir kere de çektim. Bir fıstık yapıyorum tepesine. Karşıya bir fıstık. Bu son yaptığımızda arttırmamız oluyor. Bir kere de topluyorum. Evet. Şu bağlantı yerimizi kaybedelim. Şimdi üç zincirle devam ediyorum. Karşıya geçiyorum. Bir fıstık yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tepeye bir fıstık. Dibine bir fıstık. Karşıya bir fıstık. Tepeye bir fıstık. Üçlü bir fıstık. Dibine bir fıstık. Karşıya bir fıstık. Bir kere de topluyorum.
Evet, şimdi tepeye bir fıstık, bu yine arttırması oluyor. Dibine bir fıstık, bir kere de topluyorum. üç zincir çekiyorum ve karşıya geçiyorum. Bir fıstık yapıyorum, üçlü bir fıstık. Bunu kapatıyorum. Tepeye bir fıstık yapıyorum. Dibine bir fıstık. Karşıya bir fıstık. Tepeye bir fıstık. Dibine bir fıstık. Karşıya bir fıstık. Evet, sonuncu bu e, bu bölümün sonuncusunu yapıyorum. Burası arttırma olacak. Tepeye bir fıstık, dibine de bir fıstık yapıyoruz ve topluyoruz. Evet hanımlar. Şimdi karşıya geçiyoruz. Böyle üç sıra sarıdan yapacağız. Sarı rengimizden yapacağız. Yukarıda da aynı işlemi yapacağız. Ee, bu sırayı tamamlayalım. Bir sonraki sırayı tekrar anlatacağım. Sıra başına geldim hanımlar. Bir üst sıraya başlıyoruz. Bir tane üçlü fıstık yapıp kapatıyorum. Evet, böyle. Bir tane tepesine yapıyorum. Bir tane dibine, karşıya. Üçünü bir kere de topluyorum. Evet, bir tane tepeye, dibine, tepesine, dibine ve karşısına üçlü, üçlü, üçerli fıstık toplayıp bir kere de topluyorum.
Tepesine yapıyorum. Bu da arttırmamız oluyor hanımlar. Ve dibine bir kere de çekiyorum. üç zincir çekip karşıya geçiyorum. Üçlü bir fıstık yapıyorum. Ve kapatıyorum. Hanımlar, görüldüğü gibi bu e, sarı renkteki ipimizin son sırası olacak. Her sırada arttırdığımızı gör, e, burada anlaşılıyor. Bakın burada üçlü fıstık oldu. E, bir üst, bir üstte dört tane fıstık var. Bu sırayı da tamamlayalım. Beyaz rengimize geçeceğiz. Sıra başında buluşalım. Sıra sonuna geldim. E, ipimi bir zincir çekip kesiyorum. Evet. Bu rengimizi de bitirdik. Şimdi beyaza geçeceğiz. Bu sırada da aynı işlemleri yapacağız. Her bir sırada birer tane fıstık artıyor fark ediyorsanız her bir dilimde. Altı dilimimiz var. Bu son sıramızda dört fıstık oldu. Şimdi beşinci olacak. Evet, fıstığın tepesine battım, ipimi sabitledim. Bir zincir daha çektim. Üçlü bir fıstık yapıyorum buraya. Kapatıyorum. Tepesine bir fıstık daha yapıyorum. Dibine bir fıstık. Üçlü bir fıstık. Karşıya üçlü bir fıstık daha. Bir kere de topluyorum. Bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık yaptım. Kapatmadan dibine bir fıstık. Karşıya bir fıstık. Evet, bir kere de topluyorum. Karşıya bir fıstık. Üçünü bir kere de topluyorum.
Evet. Bir fıstık yapıyorum tepeye. Karşıya bir fıstık. Dibine bir fıstık. Karşıya bir fıstık. Bir kere de topluyorum. Tepeye bir fıstık. Dibine bir fıstık. Karşıya bir fıstık. Burada da artırmamızı yaparak karşıya geçeceğiz. Evet, iki fıstık yapıp bir kere de topladım. Görüyorsunuz hanımlar, burada artı, artışımız belli oldu. Bakın alttaki sırada dört fıstık, üstteki sıramızda bir sonraki sıramızda beş fıstık. Yani böyle bir bir her bir dilim artmış oluyor. Ee, beyaz ipimizden iki sıra yapacağız hanımlar. Sonra mavi ipimizle lifimizi bitireceğiz. Son sıramızda görüşmek üzere. Hanımlar, ben bitirdim beyaz ipimizi. Şimdi ipimizi kesiyorum. Mavi ipimize başlayacağız. Bu zaten son renk değişimimiz olacak. Zaten buradaki işlemimiz de aynı. İpimi sabitliyorum. Bir zincir çektim. Üç tane üç, üçlü fıstık yapıyorum buraya, bir tane. Kapatıyorum. Bir tane tepesine yapıyorum.
Tepesine bir fıstık. Karşıya. Evet, kapatıyoruz. Bir sonraki videomda da uzun lif yapacağım. Nazar boncuklu uzun lif modelini anlatacağım size. Evet. üç zincir çekip karşıya geçiyorum. Bir tane fıstık yapıp üçlü fıstık kapatıyorum. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi işlemlerimiz hep aynı. Her sırada aynı. Artırarak gidiyoruz. İki sırada bu mavi ipimizden yapacağız ve lifimizi sonlandıracağız. Son sırasında tekrar buluşalım. Hanımlar, son sıramızı da bitirdim. Artık lifimizin e, kirpik diye adlandırıyoruz. Şu kısmını yapacağız ve bitireceğiz. Bu renk de ayrı bir güzel oldu.
Hanımlar bu sırada çok basit. Bir tane zincir çekiyorum. Üçlü fıstık yapıyorum. Bir kere de çekip kapatıyorum. Üzerler, üzerine dört, beş, elinize göre, elinizin sıklığına göre. Ben dört de çekiyorum. Biraz daha gevşek yapıyorum. Evet. Üzerlerine kirpik yapıyoruz. üç tane yeterli olacak. Evet, şöyle. iki zincir çekip, o da yine elinizin sıklığına göre değişiyor. Ben iki veya üç yeterli olabiliyor. Burada mesela üç çektim. Bir fıstık daha yapıyorum, üçlü. Kapattım. Evet, üzerine üçlü kirpik yapıyoruz. üç zincir çekince daha iyi oldu benimki hanımlar. Gerginlik yapmadan. Tekrar üç zincir. Üçlü fıstık. Bu dört mü oldu bilmiyorum. Ya aslında hanımlar ya e, duruma göre. Ben mesela çok fazla sayılara sabit kalmıyorum. Takılıp kalmıyorum. Mesela o anda üç zincir çekmem gerekecek demişimdir. Ama bakıyorum üç zincir az geliyor veya çok geliyor. Onu bir eksik bir e, fazlalaştırarak devam edebiliyorum. Aslında siz de öyle yapmalısınız. Çünkü e, bilmiyorum yani ben öyle yapıyorum işte. <laughs> Evet. Böyle yapıyoruz hanımlar. Devam edelim. Artık lifimiz bitiyor. Sanırım bu sırada ben dört tane dolduracağım. Daha güzel duruyor. Onu fark ettim. Dörtlü fıstık yapacağım yani. Dört zincir. Üçlü kirpik.
Evet, şuradaki boşluğa böyle geldi. Yani eğer buradan atlasaydık hoş durmuyordu. O yüzden buraya hemen tekrar yanı başına bir tane daha yapacağım. Daha düzgün olması için. Evet hanımlar, son sıramız kirpikli sıramız, yani kirpik yaptığımız ve sonunda bitireceğiz. Böyle. Umarım açıklayıcı anlatmışımdır. Sıra sonunda bitişte görüşeceğiz. Evet hanımlar, son kirpiğimizi yapıyorum ve lifimizin sonuna geldik artık. Evet. Şuradaki fıstığımızın başına battık. İki zincir çekiyorum. Evet, şimdi şurada da yürüteceğim ipimi, saklayacağım.
Evet sevgili hanımlar, nazar boncuklu lifimiz bitti. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Ee, beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi ve altına yorum yapmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.